Yine pak kaybı. Kısa paslar çapraz.
Gol.
Muhammed ama ardından pak ağlarda. Sevgili seyirciler, Zeytinburnu Belediyesi öne geçen taraf oluyor playoff'ta.
Serkan Gümüş yine sahneye çıktı. Maç öncesi de konuştu kendisiyle.
Serkan Gümüş.
Çok iyi hazırlanmış bu müsabakaya. Ve golü de attı. Çok güzel bir gol.
Oo, harika bir gol bu arada.
Gerçekten süper.
Müthişti. Nasıl organize geldi Erzurum Büyükşehir Belediyesi Gençlik Spor Kulübü. Gerçekten Deniz Atak, yorumlamanı isteyeceğim senden. Çünkü beklemiyorduk gerçekten, bir anda farklı bir köşeye doğru bakarken çok hızlı gelişti.
Çok güzel bir gol.
Tamamladı aynı zamanda.
Çok kaliteli bir gol gerçekten. Yani oyuncunun yaptığı pas muhteşem. Seyir zevki açısından da çok güzel izleyicilere.
Emrah Savaş da pozisyondaki isimdi. İlk periyotta Muhammed
Zadienko süper. Muhteşem muhteşem bir gol. Zadienko inanılmaz mücadele etti. Board kenarında vücudunu da kullandı.
hünerlerini sergiliyor Deniz Atak, evet.
Puck'ı kaptırmadı. Döndü bir pasla gole gitti. Gerçekten çok güzel bir gol. Güzel goller oluyor.
4-1 oldu sevgili seyirciler. Güzel paslar. Sol kanatta bir pas daha ve ardından pak ağlarda.
Müthiş. Zadienko.
Zeytinburnu Belediyesi'nde Oleg Zadienko 6-1'e taşıyor skoru.
Çok güzel bir üçgen kurdular. Aynı Rusya'daki Şipaçov, Panarin ve Şirokov üçlüsü gibi. Dünya Kupası'ndaki gibi. Güzel bir üçgen kurdular. Zadienko'nun olduğu her line'da gol çıkıyor.
Goller geliyor, mesajlarınız da geliyor. Oo, karşı karşıya Muhammed kapattı ama pak ağlarda. Bir gol daha Zeytinburnu Belediyesi adına sevgili seyircilerimiz. Doruk Kamış ekranlara yansıyor işte golü. Çok yakındı Muhammed'e, işte bakın. Bu arada Ferhat Bakkal rahatlıkla kontrol etti. Önü açıktı ama sol kanada pas vermeyi tercih etti. Şimdi karşı karşıya ve pak ağlarda. Kuçkin. Evet sevgili seyircilerimiz, playoff final etabında 3. karşılaşma başarılı olmadı. 4 kişi hücumdalar ve ardından organize hücumda bir kez daha pak ağlarla buluşuyor sevgili seyirciler.
Oo, müthiş.
11-1 Zeytinburnu hücumu sonuç getiriyor.
Geri alıp kale önünde gol atıyor. Bakın. Üçgen kuruyorlar uzak köşeden.
İzleyelim bakalım.
4 oyuncu var. Zaten biri vurmasa diğeri vuracak. Yani Erzurum'un biraz daha defansa dikkat etmesi lazım.
Kuçkin. Şimdi bir kez daha kendisine bak. Savunmaya çarpıyor aman. Direkt. Savunmaya temas etti. Bir anda kendi kalesine de pak ağlarla buluşabilir derken daha cümlemiz tamamlanmadı.
Ya
Kaleye yakın mesafede bir kez daha Zeytinburnu Belediye adına gol var sevgili izleyicilerimiz. 14-1.
Muhammed ilk pozisyonları çıkartıyor fakat rebound var. Bakın yine kale önünde bomboş.
Evet, rebound. Yine aynısı.
Her iki takım da bir kişi eksikken bir gol daha var.
Artık
Bir gol daha var Zeytinburnu adına. Sürenin dolmasına 20 saniye varken işte görüyorsunuz.
Zadienko hakikaten iyi performans sergiliyor. Gerçekten bu sene lige damgasını da vurdu gerçekten.
Üst seviye.
Çok iyi bir oyuncu.
İyi bir savunma. Pak uzaklaşıyor. Sevgili seyirciler, Didi Erkekler Buz Hokeyi Süper Ligi'nde playoff final etabında 17-1 3. maç skoru ve bu ne demek? Şampiyon demek Zeytinburnu Belediyesi. Didi Erkekler Buz Hokeyi Süper Ligi'nde playoff final etabının ardından şampiyon bir kez daha Zeytinburnu Belediyesi oluyor. Tebrik ediyoruz kendilerini Sports TV ailesi olarak. İşte haklı sevinç ekranlarınıza yansıyor.